Valla açıkçası ilk zamanlar beklemiyordum böyle bir geri dönüş. Ya iyi olacağını tabii ki düşünüyordum ama hani bu kadar olacağını ve dünyada da böyle ses getireceğini hiç düşünmemiştim. Onu böyle işin içindeyken e, zamanla anladım yani ne kadar iyi bir ekiple çalıştığımızı ve kastın böyle tam olarak e, cuk oturduğunu setin ilerleyen vakitlerinde gördüm. Sonra zaman zaman artık şey oldum yani, aa evet bu böyle bir işmiş dedim ve e, şaşırtmadı beni sonrasında.
Bize biraz karakterinizden bahseder misiniz?
Tabii Ferit'ten bahsedeyim. Valla açıkçası dediğim gibi yani Ferit'i ben de her geçen gün yeni yeni tanıyorum. Aslında
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in röportaj görüntüleri geldi arkadaşlar. Soru cevabından güzel görüntüleri sizlere aktardım. Videomuzu beğendiyseniz Mert Ramazan Demir'in diğer röportaj partisini sizler için paylaşırım arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Videomuzu beğenin ki arkadaşlar herkes görsün. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm görüntülerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.